Herkese merhabalar. Bugün 1 Ekim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin birazdan açılış törenleri başlayacak. Ama bugün aynı zamanda Dünya Yaşlılar Günü. Birleşmiş Milletler yaptığı çağrıda yaşlıların onurlu yaşlanması için çözümler üretilmesini istedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılında ben ve arkadaşlarım yaşlıların onurlu, yoksullaşmadan, yoksunlaşmadan ve yalnızlaşmadan yaşlanması için yeni programlar üretmeye devam edeceğiz ve bunun için mücadele edeceğiz. Şu anda sosyal güvencesi olmayan yaşlılarımıza reva görülen değer 3500 lira aylık. Yaklaşık 4 milyon emekli 12.500 lira aylıkla geçinmeye çalışıyor. Onurlu bir yaşam için önce ekonomik özgürlük gerekiyor mutlaka. Bunun dışında bakım ve destek süreçleri için de mücadelemize devam edeceğiz. Yaşlılarımızı onurlu bir şekilde yaşlandıracağız hep birlikte.